Evet, bugün e, Yassıada yani Demokrasi Adası. Böyle girişte bir geçit vardı bavullardan. Burada sunum yapıyorlar. Çok güzel böyle her şey. Adada böyle çok güzel bir düzen vardı. Her şey bir düzen içindeydi. Adnan Menderes Müzesi'ne giriyoruz. Ve çıkıyorum yukarı, böyle çekmişim. İçeride böyle aynalı bir oda vardı. Çok fazla böyle demişim. Bu arada müzeye bayıldım. Böyle sanat galerisi tarzında. Çok hoş olmuş bence. Tam benim tarzım. Burada da böyle resimler duvarlarda anlatıyor o zamanlarda ne olduğunu. Burada böyle hem manzarası çok güzel hem de şarkı dinleyebiliyoruz. Şarkı dinleyebildiğimiz için biz bayağı buralarda takılmıştık bu arada. Böyle arkadaşıma falan bakıyorum. Kendimi çekmişim. O anın tadını çıkartıyoruz. Ben buradan bayağı videolar falan çektim. O sesi yakalamak için. O ses yani böyle plak ses mi? Plak sesi büyük ihtimalle zaten de. Böyle çok huzur veriyor. Zaten ben denize bayılıyorum. Aşığım yani. Böyle etrafta yemyeşil olunca ben böyle birkaç tane böyle çekmişim. Güzel olmuş. Böyle her yerde heykeller vardı. Burada cam teras var. Arkadaşım buraya girmedi. Ama ben girdim, çektim. Çok severim zaten. Böyle adrenalin dolu şeyler. Severim. Uçsuz bucaksız masmavi. Zaten adadayız yani. Etrafımız denizle kaplı. Burada ben kendimi çekmişim. İşte burada deniz feneri var. Kenarlarda böyle yol boyunca küçük küçük bölümler yapmışlar. Güzel de orada fotoğraf çekilinir. En son adadan çıkmak için çağrılar yapılıyor ve görüşürüz.